HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerinin peygamberlere indirilen kitaplarda bildirilmesi. Rivayetlerde HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerinin ve çıkış alametlerinin peygamberlere indirilen kitaplarda bulunduğu bildirilmektedir. Bu da İncil, Tevrat ve Zebur'da HZ. Mehdi Aleyhisselam'a dair bilgilerin yer aldığı anlamına gelmektedir. Peygamberlere dair olan kitaplarda HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın işi zulüm ve kötülük değildir şeklinde işaret edilmiştir. El-Kavlül Muhtasar, sayfa 47. Ben HZ. Mehdi Aleyhisselam'ı peygamberlerin sayfalarında, kitaplarında şöyle bulurum. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın amelinde ne zulüm ne de ayıp vardır. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa 21. Konuyla ilgili işari anlamda bir ayette şu şekilde buyurulmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz zikirden, Tevrat'tan sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık. İmam Bakır ve Sadık'tan rivayet edilmektedir. Buradaki ayette bildirilen salih kullar Hz. Mehdi Aleyhisselam ve arkadaşlarıdır. Hüseyin Es Şirazi, sayfa 113. Eski ahitte konuyla ilgili yer alan bazı açıklamalar ise şu şekildedir. Yesse'nin gövdesinden bir filiz çıkacak ve onun köklerinden bir fidan doğacak. Rabbin ruhu, hikmet ve sağduyu ruhu, öğüt ve yüreklilik ruhu, bilgi ve Rab korkusu ruhu onun üzerinde duracak. O Rab korkusundan zevk alacak. O gözlerinin gördüğüne göre yargılamayacak, kulaklarının işittiğine göre karar vermeyecek. Zayıfları adaletle yargılayacak. Yeryüzünün yoksullarına haklarını verecek. Bir değnekle vurur gibi yeryüzüne sözüyle vuracak ve dudaklarının soluğuyla kötüyü yok edecek. Adalet onun belinin kuşağı olacak. Kurt kuzuyla birlikte oturacak. Kaplan oğlakla beraber yatacak. Buzağı, aslan ve besili sığır bir arada yaşayacak ve onları küçük bir çocuk güdecek. İnek ayı ile birlikte otlayacak. Yavruları bir arada oturacaklar ve aslan sığır gibi saman yiyecek. Emzikteki çocuk kobra yılanının yuvası yanında oynayacak ve sütten yeni kesilmiş çocuk kara yılanın deliğine elini uzatacak. Benim kutsal dağım üzerinde hiç kötülük yapılmayacak. Artık hiçbir zarar verilmeyecek. Çünkü denizin dibi nasıl onu örten sularla dolu ise yeryüzü de Rab bilgisiyle öyle dolu olacak. İşaya 11, 1, 9. Davut soyundan biri sadakatle krallık yapacak. Yargılarken adaleti arayacak. Doğru olanı yapmakta tez davranacak. İşaya 16'ya 5.